Uluslararası ilişkiler ve
Burası hanımlar, bunlar master ve doktora programı bunlar. Tabii tabii. 75 master ve doktora programımız var.
Burada puanlar
Sağlığı da var. Nasıl var? Tabii içinde programlarımız var. Burası Ankara'nın 5. Devlet Üniversitesi.
Fakülte.
İngilizce eğitim. Tabii enstitülerimiz de var. Yani master doktora programımız var ama %25 yabancı öğrenci kontenjanı olan bir üniversite. Yani dünyanın 25-26 ülkesinden öğrencilerimiz var. Türkiye sizden bizden daha iyi konuşuyor. Emin olun böyle.
Abi
Müthiş 3-4 yabancı biliyorlar.
Teşekkür ederiz.
O zaman başarılar diliyorum. Ya broşür kalmış. Baksana broşüre.
Ya herkese vermeyin diyorum ya.
Alacak herif Almanca Alman bırak, bırak, bırak mı diyelim? Ha? Çekebildin mi?
Kartı versene bir kart.
Lan namuslu şeye bak ya. Birazdan kendini toplar. Şu broşürlerden var mı? Bana bırakın.
Ama sanırım yok.
Maalesef. Burası Ankara'nın 5. Devlet Üniversitesi kızlar. İngilizce eğitimimiz var. Hukuk, siyasal, işletme, tıp, hemşirelik. Yani taban puanlarımız var. Var var. Üniversite açısından eğitim var. İngilizce eğitim vardır. Nasıl? Tabii tabii alabilirsin.
Merhaba. Ben tarih okumak istiyorum.
Merhaba. Nasıl?
Tarih.
Tarih bölümü. Var. Kartı al.
Ha, içinde var mı?
Taban puanları hepsi var şimdi, tamam mı? Burası Ankara'nın 5. Devlet Üniversitesi.
Biliyorum.
İngilizce eğitimimiz var. Tamam mı?
Ama bak şöyle bir şey var. Ben üniversitede asistan olmak istiyorum.
Yok, şu anda yok hocam.
Asistan olmak istiyorum. Sonra üniversitede hocalık yapmak istiyorum.
Şimdi bizim bölümleri ilk üçte tercih ettiğiniz zaman orayı kazanmışsanız daha sonraki asistan alınmalı şundan da tercih sebebi oluyor o.
Anlamadım. Asistan?
Diğer bizim üniversiteyi ilk üçte tercih yaptınız ve kazandınız.
Hı.
Yani ilk üç tercihde tercih yaptınız ve kazandınız. Orayı bitirdiniz. Daha sonra asistanla alınırken siz tercih sebebi oluyorsunuz.
Hı. Anladım.
İlk üç, yani ilk üçte tercih ettiğiniz için. Tamam. Kitap, üniversite kitapçığında onu görürsünüz tamam, ibareleri.
Peki mesela hocalar her sene asistan alıyor mu?
İhtiyaç olduğunu tabii alıyor canım.
Mesela en fazla ne kadar alırlar?
Şimdi onu biz şu an için bir şey demek mümkün değil ama
Yeni bir üniversite.
Şimdi biz muhakkak şu anda Türkiye'de en büyük fazla büyüyecek ve büyüyen üniversitemiz. Devletin en fazla yatırımı üniversite. Şimdi dışarıda, dünyada ne kadar Türk profesör varsa bizim kendi beyin göçümüz onları yapıyoruz. Bunları yani profesör gelmeye muhakkak asistan alıyor. Şu anda müthiş bir kadro devamlı bizi alıyor. Eski üniversite alamazlar, kadro dolmuş. Biz ikinci eğitim öğretim yılımız. Şu binaları görüyorsunuz bak şuradaki, bunlar Ankara'nın Çubuk ilçesinde yapılıyor ve bu ay inşaatımız başlıyor. Devasa inşaatlar bunlar.
Her üniversiteyi geziyoruz.
Yani
Hepsinde Amerikan tarihi var ya. Bir tanesinde de Türk tarihi olsun.
Türk tarihi kızım bunlar niye?
Tarih, ya hepsinde mesela Amerikan tarihi, Fransız tarihi var. Hiçbirinde tarih yok.
Biz Türk'üz.
Evet.
Kendi tarihimizi bileceğiz.
Evet.
Amerika tarihinden bize ne? Biz kendi tarihimizi bileceğiz.
Evet.
Hemen şuradan bakalım. Hukuk nerede? 3, 5290 Türkiye sıralaması en son. Şu anda neymiş? 442, 460 arası olmuş. Burası İngilizce eğitim yani burada. Burası Ankara'nın 5. Devlet Üniversitesi. Yani özel üniversite değil burası.
Turizm maalesef yok abi. Daha açılmadı.
Devlet. Allah bak.
Ankara.
Burası Ankara'nın 5. Devlet Üniversitesi.
Özel değil değil mi? Devlet.
Değil değil, devlet. İngilizce eğitim yapıyor ve ayrıca %25
İngilizce eğitim her bütün bölümler için.
Türkçe programımız da var.
%90 öyle. Türkçe program çok az. Sadece tıpın bir Türkçesi var. Onun dışında bu da tabii var. Yani İngilizce dışında Türkçe programı çok az.
Ha.
75 civarında master doktora programımız var. %25 yabancı öğrenci kontenjanımız var. Hala 25-20.
Peki şey var mı? Eğitim fakültesi?
Yok, eğitim fakültesi yok şu an.
Şey var mı? Peki işletmede, işletme tarzı okullar.
Var var var.
Onlar var değil mi?
Var. İşletme fakültesi, bankacılık, işletme, uluslararası ticaret ve işletme yönetimi.
İşletme yabancı dildir tabii.
Tabii hepsi yabancı.
İyi görüşürüz artık hocam. İki bölüm okuman teşekkürler.
Nasıl?
İki bölüm. Mesela
Bir bölüm okurken
hayır, bir bölüm okumak mesela ilk sene bilgisayar seçtik, ikinci sene tekrar sınava girip istediğimiz mesela başka bir bölümde okuyabilir miyiz?
bak, o yasal olarak hakkınızdı galiba ki üniversiteyi okuyabiliyordunuz. Bunu biliyorum. Hatta ben kızıma dedim, benim kızım da ben üniversitede tıpta okuyor.
Şimdi
Geçen sene 1900 işte yani bu siyasal benden bu yılda gir de iki üniversitede okudum, iki araştırma yapmıştık, var öyle bir şey. Ama tam emin değilim.
Turizm var mı? Ama turizm.
Turizm bizde yok olmaması lazım.
Gastronomi var mı peki?
Yok.
Açılma ihtimali? Evet, açılma ihtimali küçük de olsa.
Yok, şu anda yok bize. Gastronomi bu ne üzerine bu?
Ya mutfak sanatları, aşçılıktan
Mutfak. Bunu birkaç kişi daha sordu.
Evet, bizim okuldur o da zaten.
Bir şey soracağım. Psikoloji bölümünüz var mı?
Var.
Sosyoloji, psikoloji var.
Bunu Yıldırım Beyazıt'ın nerede olduğunu biliyor musun?
Hayır.
Burası Ankara'nın 5. Devlet Üniversitesi. Ankara'dadır. Devlet Üniversitesi'dir. İngilizce eğitim yapar. Çok az Türkçe bölümlerimiz var. %25 yabancı öğrenci kontenjanımız var. Yani dünyada 25-26 ülkeden öğrenciler vardır. Türkçe sizin bizim gibi konuşuyor gayet iyiler. 75 civarında master ve doktor programı var. Ama devamlı büyüyen bir yer. Çok hızlı bir şekilde büyüyor ve çok genç bir üniversite.
Hayır, daha kampüse geçmedi bunlar. Şeyde değil mi? Havaalanı yönünde yapılıyor kampüs.
Yapılıyor.
Doğrudur.
Ama
Ana kampüs yapılıyor.
Doğrudur.
gelişmelerimiz var hocam.
2015-16 mı?
Hocam bu ay temel atıyoruz. 2 yıl içerisinde çoğunu.
İki öğrencimiz var burada. Burada okuyan Gamze Sarıdağ. Bu an yükselecek bunların çünkü yabancı yapıyorsunuz değil mi?
Doğrudur. Yani bu
Biz öğretmen lisesinden geldik de Alanya'dan. Benim oğlum da orada okuyor, siz de okuyor.
doğrudur.
Çok güzel hocam.
Bundan sonra bize girmek biliyorsun bayağı zor olacak.
Evet, elektronik haberleşmede okuyor.
Çok güzel hocam.
Çok güzel.
İnşaat mühendisliği.
Abi evde okuruz ya.
İnşaat mühendisliği.
Çoğu
Bilgisayar, elektronik, makine ve malzeme mühendisliklerimiz var. İngilizce'dir eğitimimiz.
Var var.
Hemşirelik bölümümüz var.
Ankara'nın 5. Devlet Üniversitesi.
İnşaat lazım bize. İnşaatçı
Hemşirelik bölümümüz var.
%100 iş garantisi.
Ben de alayım bir tane.
Buyur hocam.
Diğer çocuklara da şey yapayım, yönlendireyim. Tamam.
Var orada bölümlerimiz var.
Arkadaşlar hukuk, insan
Hukuk, işletme,
Var var, orada da var hocam.
hukuku, mühendislik, tıp, hemşirelik, sağlık bilimleri,
Orada da var. İçinde var hocam. İçinde var. İçinde var. İçinde var bölümlerimiz.
Evet, güven, sağlık, uluslararası ilişkiler tamam. Biz bunu seçemedik. Nerede bu ya?
Ankara.
Ankara.
Devlet Üniversitesi. Bekleriz, bekleriz. Devlet Üniversitesi.
Tamam, bekliyoruz. %100 iş garantisi var bizde. Vay. Arkadaşlar buyurun, hoş geldiniz. Merhaba.
Buyurun.
Hangi bölümleri düşünüyorsunuz? Mühendislik.
Mühendisliklerimiz var.
Var.
Bak orada var.
bilgisayar, elektronik, makine ve malzeme mühendisliği bölümlerimiz var.
Malzeme.
İnşaat mühendisliği.
Mühendisliği.
Efendim?
İnşaat mühendisliği.
İnşaat mühendisliğimiz yok ama diğer bölüm şey var.
Hanımlar demek ki hanımlar da inşaat mühendisliğini merak ediyor.
Bilgisayar mühendisliği.
Evet, var.
Var, bilgisayar var, elektrik, elektronik var, haberleşme var.
Ama İngilizce değil mi?
Buyurun hocam.
Alanya Meslek Lisesi rehber öğretmeniyim. Dokümanlarınızı alabilir miyim?
Vallahi dökümümüzde kalan hocanın broşürlerimiz kaldı. Burada tamam puanlarımızda şeyimiz var. Fazla verebiliriz isterseniz.
Üniversite neredeymiş? Bu üniversite nerede? Bu üniversite nerede?
Ankara.
Ankara.
Devlet Üniversitesi.
Puan tablosu var.
Ne? O da bak. Puanları orası. Nerede?
Ankara.
Bu özel mi?
Devlet Üniversitesi.
Devlet.
Tamam orada.
Buyurun arkadaşlar.
%100 İngilizce eğitimi var.
Hocam fazla kalmadı ya. Boş ver. Çünkü dakika başı
Bir daha sana bakayım. Ben buradayım ya tamam.
Değil mi? Yapamayacağız zaten. Ne var? Çok fazla şey yapmıyorum. Burası Ankara'nın 5. Devlet Üniversitesi.
Devlet Üniversitesi.
Fazla da getirmiyoruz, fazla koymuyoruz.
Poşetin içine bir poşet alalım bari. Reklam yapıyor. Öğrencileri getirdik ya.
Tabii yetmiyor.
Topladık.
Ellerine sağlık.
İki gündür beri valla dinimiz imanımız gevredi öğrencilerden.
Onlar artık
Okusalar, gam yemez. İnşallah okurlar da.
İnşallah, inşallah hocam.
Onlar misafir hocam. Her türlü denk gelir okurlar.
İnşallah okurlar, bir şeyler olurlar yani. Hadi kolay gelsin.
Sağ olun, sağ olun.
Arkadaşlar daha broşür vermiyoruz. Proje kalmadı çünkü.
Oh, oh.
Vallahi. Sadece şöyle açın gösterin çünkü. Tarif edelim.
Bizim hemen sormadan arıyorlar hemen.
Arkadaşlar broşür veremeyeceğiz. Broşürümüz kalmadı çünkü. Ne varsa gitti.
Buyurun hanımlar, buyurun. Okullarımız Puanlarımız burada.
Tarif edelim.
Devlet Üniversitesi, %100 İngilizce. Ankara'da. Şuradan bakabilirsiniz. Şeyler
Hemşirelik var. Bir de
Daha vermiyorum.
Nereye gitmişsiniz? Hepsi.
Sosyal hizmetler var mı? Bölüm.
Burası Ankara'nın 5. Devlet Üniversitesi. İngilizce eğitim yapıyoruz. Düşünmedim işte.
Sosyal hizmet yok.
Yok. Hukuk, siyasal, işletme, mühendisliklerimiz, tıp fakültemiz. Ondan sonra siyasal, sağlık bilimleri.
Bölümündeyim de.
Nasıl?
Eşit ağırlık.
İşte zaten bize şey yoktu. Genelde TM ve EF puanlarımız var. Ama TM eşit ağırlık değil mi?
Evet.
Tamam işte onlar var.
Psikoloji mesela.
Psikoloji, tarih, sosyoloji, felsefe, Türk Dili ve Edebiyatı. Bunlar var.
Hangisine bakıyorsun?
Sağlık bilimleri.
Var. Sağlık bilimleri, hemşirelik bölümümüz var şimdi.
Anestezi. Hemşirelik, evet.
Hemşirelik var yani.
Hemşirelik var şu anda.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Buyurun. Ben anlatayım.
Yeni mi açıldı? Peki yüksek lisans programı var mı? Ben psikoloji üzerine düşünüyorum.
Psikoloji üzerine.
Efendim hoş geldiniz. Broşürlerimiz de kalmadı vallahi. Ne varsa.
Psikoloji
Yüksek lisans var. 75 ayrı master'da doktora programı
var. Var. Psikoloji, sosyoloji var. Yüksek lisansım var. Çayı da bekliyoruz.
Hemşirelik hayır hayır.
Yani broşürümüz kalmadı. Ne varsa 2 günden beri elimizde bir şey kalmadı. En son tanıtım yapacak bir şeyimiz kalmadı.
Aa, benim derecem.
Devlet Üniversitesi.
YGS Ne?
Ankara'da.
YGS sıralamam 20.200.
Bölümlerimizde burada broşür kalmadığı için şey yapamıyoruz.
Burası Ankara'nın 5. Devlet Üniversitesi kızlar. İngilizce eğitim yapıyoruz. Hedefiniz ne onu söyleyin. Ne? Hemşirelik bölümümüz var. Sağlık Bilimleri Fakültesi'nin hemşirelik bölümümüz var.
Bankacılık işte. Uluslararası ticaret ve işletme. O zaman eşit ağırlık.
Ankara.
İyi günler.
Sağ olun, kolay gelsin. Başarılar diliyoruz.
Poşet alabilirsiniz yani. Poşet alabilirsiniz. Poşetimiz var da diğer malzemelerimiz kalmadı.
Arkadaşlar size de şöyle yakşı yine Hasan'ı da alayım. Hasan ne yapıyor? Facebook'a giriyor. Hasan fena yakalandı, ben sana söyleyeyim.
Gel gel buyur. Al, poşet alın. Tabii.